Rica etsem arabayı çekebilir misiniz acaba? Tabii. Üstüme rahat bir şeyler alıp geliyorum. Barış Bey, bir imzanızı alabilir miyim? Önce üstüme Herkese iyi günler arkadaşlar. Yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sango hayranları çapadan dissin tepkisini kolay kolay azaltamaz. Kiralı Aşk dizisi ile parlayan Elçin Sangon'un hayranları Çöp Adam dizisi projesinden hem memnun hem de final yapması nedeniyle durumundan rahatsız oldu. Elçin Sango hayranlarının ekranda çok görmek istedikleri oyuncu yeniden dizi setlerinde çeken Çöp Adam projesi ise çok farklıydı. İki başarılı ismin güçlü ve farklı bir hikaye ile yeniden ekranlara dönüşü çok anlamlıydı. İzleyiciler de iki sezonda dizide büyük destek verdi. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız da kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.